Evet, Konyalılar FC oyuncularla birlikteyiz. 2-0 öne geçtiğimiz maçta 2-2 oldu. Sonrasında rakipten oyuncu atılınca maça tam hakim oldunuz ve 5-2'lik güzel bir galibiyet oldu. Murat, önce senden başlayalım. İlk maçın ne diyeceksin maçla ilgili?
İyi yani. İki kırmızı kart yemeleri kötü oldu biraz. Sonradan az kişi kaldılar. Bizimkiler de gol attı.
Bu kadar.
Başarılar yani dilerim hepsini.
Batuhan.
Ben maç 2-2 iken bile koparacağımızı düşünüyordum kırmızı kart olmasa da. Ha, kırmızı kartın olması bizim işimizi biraz daha kolaylaştırdı ama zaten ben kazanacağımızı düşünüyordum değişikliklerle.
Evet, Umut.
Arkadaşları başarılarından dolayı kutluyorum. Güzel oyundu. İki tane kırmızı kart yemeleri evet işimizi kolaylaştırdı ama bence yani beraber denk bir oyundu. Maçı iki eksikle tamamlamaları bizim için aslında avantaj olsa da çok da iyi olmadı aslında. Güzel bir görüntü sergilediğimizi düşünüyorum. Güzel oyundu. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Ayaklarına sağlık.
Herkese başarılar.